Abi. Kardeşim.
Umarım bu böyle devam eder. Yoksa herkesin canı yanacak bak. Üzülürsün sonra.
İpini çekeceğiz. Bir plan yapalım.
Vay.
Anne, anne beni bırakma anne.
Canına karşılık pazarlık etmeye hazır mısın?
Ne? Canım mı?
Felaket.
Ne oldu lan?
İnşaat yıkılmış.
Ne?
Bittim ben Saraf emmi. Bittim.
Ne oluyor lan? He?
Sana vedaya geldim Kılıç. Bu gece son gecemiz.
Hıyanet Sarmalı Samanyolu'nda.